Kahramanmaraş'ın turizmine önemli katkı sağlayan Yedi Kuyular Kayak Merkezi'ne bir yenilik daha. Yedi Kuyulardaki bungalov evlerin yapımına devam ediliyor. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'ün projelerinden birisi olan bungalov evlerin yüklenici firması ise Kaer Morhen Turizm Şirketi oldu. Yedi Kuyular'da yapımı devam eden 25 bungalov evlerin tamamı lüks, 2+1, 3+1 ve yüksek görünüme sahip olup misafirlerin konforlarına göre düzen oluşturuluyor. Kaer Morhen Turizm Firma Yetkilisi Yunus Kaya, çalışmaların son sürat devam ettiğini ve sezona yetiştirmeye çalıştıklarını söyledi.
Bölgenin de biraz da eksikliğini bildiğim bir projeydi bu. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Yönetimimiz bu eksikliği yerinde tespit ederek bu imkanı sağladı. Biz de buna müdahim olduk. Gördüğünüz gibi biraz önce de gezdiniz. Son gaz, son hızla çalışıyoruz, bitirmeye çalışıyoruz. Önce Kahramanmaraş'a, sonra bölgeye, sonra tüm Türkiye'ye, hatta dünya pazarından biz buraya turist misafir etmeyi hedefliyoruz inşallah. Malum biliyorsunuz bütün dünyanın yaşadığı bir pandemi süreci var. Bunun olumsuzlukları bizi ciddi manada etkiledi. Yoksa ekiplerimiz canla başla geç saatlere kadar bu soğuk havada siz de havayı hissediyorsunuz. Güneş olmasına rağmen keskin bir hava var. Çünkü kayak merkezinde olması gereken bu. Çalışıyorlar ama elimizde olmayan nedenlerden de bir dolayı da bir gecikme olursa biz bölge halkından, tüm Kahramanmaraşlardan şimdiden özür diliyoruz ama işte mesela bir çalışan grubumuzda 3 kişi de Covid çıkmış, karantinaya girmişler. Elde olmayan nedenlerden dolayı biraz böyle hüzünlüyüz ama gecikmeli olabilir ama inşallah yani bir safhaya geldik. Üstlerini kapattık evlerimizin. Kışın çalışabilmek adına üstlerini kapattık çatıları. İçeride çünkü çalışma imkanı daha rahat. Üstlerini kapattıktan sonra dış mekanları bitiriyoruz. İçeride aynı ekip içeride devam edecek. Öyle bir planlama yaptık.